Herkese merhabalar. Anne Yüreği kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım herkes iyidir. Bizleri sorarsanız bizler çok şükür iyiyiz. Bugün yağmurlu bir İstanbul e, havası var. E, sabah çok güzel yağdı yağmur. Öyle ki ikizleri okula bıraktığımda arabadan e, inip okulun kapısına kadar sırılsıklam olduk. Çünkü niye? Şemsiyeyi unutmuşum ben. Sabah alelacele, <laughs> o kadar acele çıktık ki evden çocukların ayakkabılarını, panduflarını bile unutmuşum. Hafta sonu yıkamak için eve <laughs> vermişti öğretmeni. Yıkamışım ama sabah alelacele gittiğimizden onu unutmuşum. Sonra tekrar gittim, onları geri götürdüm. Şimdi sizlere ben gördüğünüz gibi, önümde gördüğünüz malzemelerden de anlaşacağınız gibi ben çok güzel bir tarif veren <laughs> anne olarak daha önce çorba tarifimi izleyen arkadaşlarım bilirler. İzlemediyseniz lütfen izleyiniz. Buraya, şuraya bir yere ben onun linkini koyacağım. İzlerseniz çok mutlu olurum. O zaman da çorba tarifi verirken de bir daha tarif vermem herhalde diye düşünmüştüm. Ama bu sefer e, günün anlam ve önemine <clears throat> çok özür dilerim. E, dolayısıyla çocukların okullarına götürmeleri için yerli malı haftası bu hafta biliyorsunuz. Onun için de bütün anneler, e, annelerin, çocukların annelerinin yapabileceği ev yapımı yerli malı olan bir yiyecek götürecekler. Ben de daha önce e, yapmış olduğum e, tırtıl kurabiye biliyorsunuzdur. E, daha önce yaptım ve tecrübe ettiğim için, yani hiç bilmediğim bir tarifi riske atmak istemedim. Hem ikizler çok beğendiler, arkadaşlarının da seveceklerini düşündüğüm için tırtıl kurabiye yapmak istedim. Onlar hem tadını seviyorlar kurabiye olduğu için, hem de tırtıla benzediği için de onlar için eğlenceli bir kurabiye oluyor. Bunu sizlerle beraber yapmak istedim. Yoksa tarif vermek benim ne haddime diyelim. Ya gerçekten çok zor. Tarif vermek, onun videosunu çekmek gerçekten çok zor. Bunu tecrübe ettim. İkinci kez tecrübe ediyorum. Tırtıl kurabiye için malzemelerimiz bir tane yumurta. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bir çay bardağı sıvı yağ, bir su bardağından bir parmak kadar eksik pudra şekeri, karbon, kabartma tozu ve vanilya.
yüz yirmi beş gram da tereyağı. Ben margarin kullanmıyorum. Ben margarin asla kullanmıyorum hiçbir şekilde. Yani yıllardır kullanmıyorum. Ne yiyecekte ne poğaça. Ben sadece tereyağı ve sıvı yağ kullanıyorum. yüz yirmi beş gram da tereyağı, üç su bardağı kadar un ya da aldığı kadar un ve kakao. Kakaoyu <laughs> burada yok şu anda. Ben kakaolu da yapacağım. Onu koymayı unutmuşum. Bak görüyorsunuz değil mi? Ne kadar e, tecrübeliyim bu konuda. Öncelikle bütün sıvı malzemeleri, tereyağı zaten e, içerisinde var. Bir tane yumurtayı, sıvı yağımızı karıştırıyoruz. Bunları homojen bir kıvama gelene kadar karıştıracağız. Pudra şekerini de atalım. Ben eldiven kullanmıyorum. Çünkü eldivenle ellerimi çok iyi yıkadım bu arada. Eldivenle yapamıyorum. O plastiğin içine girmesi de benim için çok hoş olmuyor. Bu arada dipnot düşmeyi unuttum. Bu kullandığım malzemelerin hepsi yerli malı. Karbonatı, vanilyası, ayçiçek yağı, tereyağı, e, un, kullanacağım kakao, bunların hepsine dikkat ederek aldım. Yani zaten yerli malı haftasına ve yerli malının önemine nazaran böyle bir şey yapıyorsak kullandığımız bütün malzemelerin de yerli malı olması gerekiyor. Öyle ki kullandığım e, tepsilerin altında koyacağım yağlı kağıt da yerli malı, pişireceğim fırınım da yerli malı. Vestel yerli malı, yurdum malı, herkes onu kullanmalı. E, şeyim kamu spotumuzu da verdikten sonra karıştırmaya başlayalım. Şimdi bunu bütün karışımları homojen bir kıvama gelene kadar karıştırıyoruz. Daha sonra da unu azar azar içerisine koyuyoruz. Daha önce siz de yapmışsınızdır diye düşünüyorum. Yani daha doğrusu beni izleyen, e, tarif e, veren, tarif e, mutfakla arası iyi olan arkadaşlarım bildiği bir tariftir. Çünkü çok fazla yapılan bir tarif bu. Kurabiye normal bir kurabiye kıvamı, sadece görünümü, verdiğimiz şekli farklı. Ben bunu böyle yavaş yavaş yoğurmaya devam ediyorum. Tamamını, bütün tereyağını ve malzemeleri birbirine karıştırdıktan sonra unumuzu ekleyeceğiz. Ben şimdi size bu şeyin içerisini, kabın içerisini <laughs> gösteremiyorum ama bunu iyice karıştırdım. Yavaş yavaş un dediğim gibi yaklaşık üç su bardağı bu tarifte. Ama bu iki buçuk da olabilir, üçten fazla da olabilir. Artık o e, sanırım yumurtanın büyüklüğüne göre alacağı miktar, un miktarı değişebiliyor. Azar azar Koyarak yoğurmaya devam edeceğiz. Ben bunu yoğurayım. <laughs> Yoksa ben bunu yoğurmamı beklersek bu video çok uzun sürer. Yoğurduktan sonra size tekrar dediğim gibi kakao söylemeyi unutmuşum. Ben birazını kakaolu, birazını da e, sade yapacağım. Hüseyin Emir kakaolu çok seviyor. E, hem e, değişiklik olacak onlara. Ayşe Talya da çok seviyor ama diğer arkadaşlarım da çok seveceğini umut ediyorum. E, iki şek iki renkte yapacağım. Kakaoyu söylemeyi unutmuşum ama birazdan hamuru yoğurduktan sonra size gösteririm. Ben bunu yoğurmaya devam edeyim. Tekrar görüşürüz. Evet arkadaşlar, ben hamurumu yoğurdum. <clears throat> Dediğim gibi ben bunu ikiye böldüm. Bir kısmını kakaolu, bir kısmını da sade yaptım. Ama az önceki karıştırırken hamur yoğurma esnasında kabartma tozunu ve vanilya eklememiz gerektiğini size söylemeyi unutmuşum. O kadar acemiyim gördüğünüz gibi. Bu şekilde bir kısmını ayırdım sade, bir kısmını da kakao koydum ve kakaolu oldu. Bu tırtıl kurabiyenin e, şeyi e, püf noktası şöyle bir aparat var. Bilmiyorum görebiliyor musunuz? Yakından şöyle göstereyim. Şu uç kısmı yıldızlı bir şekilde kesilmiş huni gibi bir aparat. Bu <clears throat> bütün pasta malzemeleri satılan yerlerde, hatta bir milyoncularda bile bulabilirsiniz ama artık bir milyona bir şey yok. <laughs> Ne kadar aldığımı hatırlamıyorum. Ama bunun çelik olanları da var. Aslında ben çelik almak istedim ama bulamadım. Bunu da ben alalı dediğim gibi ilk yapmak istediğim zaman da almıştım. Bir iki sene falan oldu. Pandemi zamanında almıştım galiba ama bu da iş görüyor. Hatta ben bazı arkadaşların bunu aparatın kendilerini yaptığını bile görmüştüm YouTube'da. Plastik su şişelerini kapağını bu şekilde yıldızlı kesip o şekilde de <clears throat> yapabiliyorlar. Yani yapmak istedikten sonra her şeyi yapabiliyoruz ama bu da çok böyle şey bir şey değil. Çok pahalı bir ürün değil. Eli zaten bir kez alınacak bir şey ama başka şeyler de yapılabilir. Hatta buna daha uzun çubuklar halinde yapılabilir. Şimdi bir tepsimize yağlı kağıdımızı serdik. Dediğim gibi yağlı kağıdımız da yerli malı, unutmuyoruz. Buradan bir parça alıp, şimdi buradan görebilecek misiniz bilmiyorum ama biraz parça alıp şu kısmından koyup böyle baş parmağımızla iterek buradan bir kurabiye çıkartacağız. Şimdi tırtılımızı şeklini buradan çıkaracağız. Bakın bu şekilde çıkıyor. Tepsiye böyle bu şekilde diziyoruz. Şimdi size bunu yakından göstermek isterim ama benim kamerayı şu an çekebilecek kimse yok maalesef. Evet.
Bunun büyüklüğü veya küçüklüğü, yani uzunluğu, kısalığı tamamen sizin kendi e, ne derler şeyinize kalmış. Zevkinize kalmış tamamen. Bu şekilde. Şimdi ben size bunu tamamen yakından görmek için kamerayı biraz yaklaştırmak istiyorum. Bir saniye. Şu şekilde dediğim gibi bu aparatın içerisine hamuru buradan bırakıyoruz ve baş parmağımızla iterek şöyle bakın. Buradan bunu çıkartıyoruz. Böyle bu şekilde. Bir tane daha yapım düştü. Bunları alıyoruz. Böyle bu şekilde itiyoruz. Yapması zevkli ama çok yorucu. <laughs> Gerçekten baş parmağınız ağrıyor yani. Bu şekilde böyle parmağımızla iterek bakın. Dediğim gibi bu kurabiyelerin boyutunu siz kendinize göre ayarlıyorsunuz. İsterseniz biraz daha kısa yaparsınız. İsterseniz biraz daha uzatabilirsiniz. Ben bu sadeleri bitirdikten sonra kakaolara başlayacağım. Ben bunu yapmaya devam edeyim. Tekrar görüşürüz. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, ben tırtıl kurabiyelerimi bu şekilde yaptım. Ee, bakın gördüğünüz gibi sade olanlara e, şöyle damla çikolatadan gözler yaptım. Bakınız çok tatlı olmamışlar mı? <laughs> Bu şekilde. Yalnız kakaolu olan beni biraz zorladı. Kakao koydukça hamur biraz da e, sertleşti. Parmağım gerçekten ciddi anlamda ağrıdı ve daha çabuk parçalanmaya, kopmaya başladı. Daha sonra şu sarımsak e, e, ezdiğimiz, bizde havan derler, onu tokmayla artık itmeye başladım. O da benden size bir ipucu olsun. Gerçekten işe yarıyor. Şimdi benim ikizleri almaya gitmem gerekiyor. Çünkü okul çıkış saatleri geldi. Onlar gelmeden bitirseydim iyi olacaktı ama neyse, onları getirdikten sonra devam ederim. Piştikten sonra da tekrar size gösteririm. Bakar mısınız? Gözler çok tatlı oldu. Merhaba herkese. Biz kurabiyelerimizi pişirdik. Gördüğünüz gibi şu anda lezzet testindeler. Beğendiniz mi çocuklar?
Hı hı.
<laughs> Şu sade olanı biraz fazla kızarmış galiba.
Ben şunun tadını merak ettim de.
Onun ben bakın damla çikolatalı yaptığım erir diye düşünmüştüm ama e, erimedi. Bu da kakaolu olan.
Bu şekilde. Beğendiniz mi?
Evet.
Afiyet olsun.
Ağzım dolu konuşamadım.
Ay evet, haklısın anneciğim, ağzın doluyken konuşamazsın. Aferin kızıma. Beğendin mi Hüseyin Emir'ciğim? Yarına kadar kalsa bari bitirmezsiniz değil mi?
Evet.
Bunu okula götüreceğiz yerli mal haftası için.
Tümüzler.
<laughs> Bitiremez misiniz? Ne diyorduk? Yerli malı, yurdun malı, herkes onu kullanmalı.
Yarım Herkes onu kullanmalı.
Herkes onu kullanmalı.
Ve ben teşekkür ederim.
Evet. Bir görüş, bakın size şöyle bir şey göstereceğim arkadaşlar. Bu şu top gibi olan kurabiyeler de artık kakaolu olanı tırtılları yapmakta çok güçlük çekmeye başladım. Gerçekten hem çok çabuk böyle dağılıyordu hem de artık parmaklarım mahvolmuştu. Yani tırtıl mırtıl ne hak getire. Ben hemen kalan <laughs> kurabiyeleri böyle yuvarladım. Onu da öyle yaptık. <laughs> Afiyet olsun kızım. Hadi bakalım, görüşmek üzere. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Yuvarlağı yiyebilir miyim?
Yiyebilirsin anneciğim.
Ben de yuvarlak istiyorum ya.
Tamam, sana da yuvarlak veririm. Yuvarlak çok nasıl olsa. Kanalımıza abone olmayı, yorumlarınızı ve beğenilerinizi unutmayın lütfen.
Babişin gözü çıktı.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın. Hadi Ayşe, Ayşe'ciğim, hoşça kalın. Görüşürüz. Hoşça kalın desenize. Görüşmek üzere.
Ağzım dolu ya.
Ağzın dolu, doğru söylüyorsun. Ama ağzın da hiç do boşalmıyor mu senin? Hep dolu. <laughs> Ara ver. <laughs> Hoşça kalın arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz tekrar.
Hani getirirken yere dökmüştü.
Herkese sağlıklı günler diliyoruz. Allah'a emanet olun. Başka videolarda görüşmek üzere.